Selçuk Üniversitesi Tıp Fakültesi Hastanesi'nde lazerle göz ameliyatı başladı. Konya'da ilk kez bir üniversite hastanesinde hastalar yaklaşık bir dakika içinde gerçekleştirilen operasyonla gözlük kullanmaktan kurtulabiliyor.
Selçuk Üniversitesi Tıp Fakültesi Göz Sağlığı ve Hastalıkları Anabilim Dalı bünyesinde lazer tedavisi başladı. Ameliyatları ilk gün GATA Göz Sağlığı ve Hastalıkları Öğretim Üyesi Doçent Doktor Üzeyir Erdem'le Selçuk Üniversitesi Tıp Fakültesi Öğretim Üyesi Profesör Doktor Ümit Kamış başkanlığındaki ekip gerçekleştirdi. Kısa süren ameliyatın ardından göz muayeneleri yapılan altı kişi hastaneden taburcu oldu.
E, lazer uygun olduğunu öğrendim gözlerimin. Gözlükten kurtulmak için bu operasyonu gerçekleştirmeye karar verdim.
Şu anda hafif bir bulanıklık var ama o olacağını söylediler zaten. Rahatım yani.
Selçuk Üniversitesi Tıp Fakültesi Konya'da lazerle göz ameliyatını uygulayan ilk üniversite hastanesi oldu. Hastaların talepleri doğrultusunda lazer tedavisine başladıklarını belirten Profesör Doktor Ümit Kamış, başarılı bir ekipte çalıştıklarını kaydetti.
Ekipman olarak, cerrahi tecrübe olarak e, oldukça yetkin bir e, kliniğiz biz. Bu anlamda e, umarım bölgemize ve civardaki illere de aynı zamanda hizmet vereceğiz. Bunun mutluluğunu yaşıyoruz.
Arkadaşların çok güzel bir ekibi var Selçuklu Üniversitesi'nde. Ee, Ümit Bey, Şansal Bey, bütün ekip e, çok güzel çalışan bir ekibimiz. Ee, çok güzel işler başaracaklarını biliyorum, inanıyorum.
Lazerle göz ameliyatı otuz kırk saniye sürüyor ve operasyon sonrası hastalar aynı gün içerisinde taburcu olabiliyor. Ancak bu yöntem her hastaya uygulanamıyor.
Hastanın bir kere numarasının çok e, yüksek numaralarda olup gözünün korneası çok ince olan hastalara tabii ki uygulanamaz. Diğer tedavi seçeneklerini uygulamak gerekli. Eğer hastanın kuru gözü varsa, çok ağır kuru gözü varsa, retinasında bir takım problemleri varsa ya da göz tansiyonu varsa yine bu hastalara uygulamıyoruz.
Bu cihazı kullanmadan önce hastanın ameliyata uygun olup olmadığını anlamak için pek çok cihazla ölçüm yapıyoruz. Bu cihazlarla ölçüm yapmadan elbette karar vermiyoruz.